Evet sevgili 5. sınıf öğrencileri, uzun bir aradan sonra yeni videomuzla karşı karşıyayız. Ondalıklı gösterimlerin basamak değerlerinden bahsedeceğiz. Basamak değerlerini bilebilmek için önce basamakların isimlerini bilmek gerekiyor. Bakın burada A, B, C virgül D, E, F ondalıklı sayısında D, yani virgülün hemen sağındaki ifade onda birler basamağı, E yüzde birler basamağı, F de binde birler basamağı olarak ifade ediliyor. Sol taraf ise tam kısım olarak ifade ediliyor. C birler basamağı, B onlar basamağı, A da yüzler basamağı olmuş oluyor. Bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere o rakamın basamak değeri adını veriyoruz. Bir sayının basamaklarında bulunan rakamların basamak değerlerinin toplamı ise o sayıyı çözümleme olarak ifade ediliyor. Çözümleme konusunu 6. sınıfta daha ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Şimdi sevgili öğrenciler, bakın örneğimize bakalım. 32 tam binde 753 sayısını oluşturan rakamların basamak değerlerini bulunuz dediği zaman bakın 3 onlar basamağında, o zaman 3 çarpı 10 yani 30. 2 birler basamağında 2 çarpı 1 yani 2. 7 onda birler basamağında o zaman 0 tam onda 7. 5 yüzde birler basamağında 0 tam yüzde 5. 3 ise binde birler basamağında 0 tam binde 3 olarak adlandırılmış olacak. Bakın diğer örneğimizde ise 50, 2, 0 tam onda 3 ve 0 tam yüzde 2'yi vermiş. Biz daha toplama işlemini görmedik. Bakın toplama yerine şu şekilde de yapabilirsiniz. 50 ile zaten 2'nin toplamı direkt 52 tam olur. Onda birler basamağı 3 olduğu için buraya 3, yüzde birler basamağı 2 olduğu için de buraya 2 şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi geçelim alıştırmalarımıza bakın. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazınız diyor. 3 tam %14 sayısında onda birler basamağındaki rakam 1'dir diyor. Doğru, bakın virgülün hemen sağındaki rakam onda birler basamağı. O zaman bu doğru olmuş olacak. 42 tam %65 sayısının tam kısmındaki en büyük rakam 6'dır dedi. Yanlış, bakın tam kısım burası. Buradaki en büyük rakam ise 4. O zaman bu yanlış.
58 tam binde 107 sayısında binde birler basamağında 7 var. Bakın binde birler basamağı en sondu. O zaman bu da doğru. 1 tam binde 123 sayısında basamak değeri en küçük olan rakam 3'tür dedi. Basamak değeri en küçük olan binde birler basamağıdır. Yani 3'tür. Doğru olmuş olacak. Geçelim hemen yandaki örneklere. Bakın 73 tam binde 415 sayısında onda birler basamağı ve birler basamağında bulunan rakamların toplamı kaçtır diyor. Birler basamağında 3 var. Bakın onda birler basamağında da aslında bu 0 tam onda 4. O zaman bu ikisini toplarsam yan yana yazılır. 3 tam onda 4 olmuş olur. Burada ise çözümlemesini bulunuz diyor. Yani ben bunu şu şekilde yazabilirim. Bakın bu birler basamağı, bu onlar basamağı. O zaman 5 ile 10'u çarpıyorum 50. 2 ile 1'in çarpımı 2. Bakın bura onda birler basamağı 0 tam onda 7. Burası yüzde birler basamağı 0 tam yüzde 1 ve burası da binde birler basamağı 0 tam binde 5 olarak adlandırılmış olacak. Geldik dördüncü soruya. Bakın 623. Bakın bunu direkt 623 diye yazıyoruz. Onda birler basamağı 4, yüzde birler basamağı da 2. O zaman 623 tam yüzde 42 şeklinde ifade etmiş olacağız. Evet sevgili öğrenciler, geldik bir başka konuya. Paydası 10, 100, 1000 gibi onun kuvvetinden oluşmayan kesirler sadeleştirme, genişletme veya her ikisini kullanarak ya da bunlardan faydalanarak ondalıklı gösterim olarak ifade edebiliriz. Şimdi bakın geçelim örneklerimize. Bakın 1 bölü 2 mesela. 1 bölü 2'de ben paydayı 10, 100 ya da 1000 yapacak şekilde genişletme, sadeleştirme ya da her ikisini kullanacağım. Bakın burada sadece genişletme yeterli. Yani 5 ile çarptığımızda burası 5, burası da 10 oluyor. Payda 10 olduğu zaman ben bunu 0 tam 10'da 5 olarak yazabiliyorum. 3 bölü 25'te ise bakın paydayı 10 yapamam ama paydayı 100 yapabilirim. Bakın 4 ile çarptığımda 4 kere 3 12, 4 ile 25'in çarpımı ise 100. O zaman ben bunu 0 tam %12 şeklinde yazabilirim.
8 bölü 200'de ise bakın burada sadeleştirmeyi kullanarak 200'ü 2'ye böldüğümde bakın 100 olabiliyor. 8 de 2'ye bölünebiliyor. O zaman 8'i 2'ye bölüyorum 4, 200'ü 2'ye bölüyorum 100. O zaman bunu 0 tam %4 olarak yazabiliriz. 6 bölü 150'de ise bakın şimdi iyi izleyin. Önce ben bu ikisini 3'e bölsem bakın. İkisini 3'e bölsem burası 2 olur. Burası ise 50 olur. Bakın halen 10, 100, 1000 olmadı. O zaman bunu bir de 2 ile genişletiyorum. 4 bölü 100'den cevabımız 0 tam %4 olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, bakın şimdi buradaki alıştırmalarda da aynı şeyi yapacağız. Yani genişletme mi, sadeleştirme mi yoksa her ikisini mi kullanacağız? Bakın 1 bölü 4. Şunu biraz daha büyütelim şöyle. Bakın 1 bölü 4. 1 bölü 4 de 4'ü ben 25 ile çarptığımda bakın 100 olabiliyor. O zaman ben bunu 25 bölü 100'den sevgili öğrenciler 0 tam %25 olarak yazabilirim. 3 bölü 20'de ise bakın 20'yi 5 ile çarparsam 100 olabiliyor. O zaman bunu 5 ile çarptığımda 15 bölü 100'den 0 tam %15 olarak ifade edebiliyoruz. Burada ise bakın direkt 2 ile çarpmamız yeterli. O zaman 2 ile çarptığımızda 4 bölü 10 yani 0 tam 10'da 4 olarak yazmış olacağız. Burada ise bakın tamı da var. Tamının olması çok önemli değil. 2'yi bakın 5 ile çarpınca 10 yapabiliyorum. O zaman tama dokunmuyorum. 2 tam. 5 ile 1'i çarpıyorum 5. 5 ile 2'yi çarpıyorum 10. O zaman bunu 2 tam 10'da 5 olarak yazabiliyoruz. Öğrencilerin en çok zorlandığı bakın payda 8. 8'i ben 10 yapamam. 100 yapamam ama 125 ile çarparak 1000 yapabilirim. 125 ile 3'ü çarpıyorum 375. 125 ile 8'i çarpıyorum 1000. O zaman bunu 0 tam 1000'de 375 olarak yazabiliriz. Burada ise bakın iki yol var. Genişleterek de 1000'e tamamlayarak da yapabilirsiniz. Her ikisini 5'e böldüğünüzde bakın paydamız 100 olabiliyor. 1 bölü 100, o zaman bu da 0 tam %1 olarak ifade edilmiş olacak.
Bu alıştırmada ise bakın direkt okunuşlarını yazacağız. 0 tam yüzde 2 basamaklı olursa bakın yüzde diyoruz. 0 tam yüzde 12 olarak yazabiliriz. Burada 0 tam onda 5 demiş. Bakın bunu 0 tam onda 5 diye yazıyorum. Burası 1 tam yüzde 3. Bakın 1 tam yüzde 3 diye yazıyorum. Burası 7 tam binde 201. Bakın 7 tam binde 201 olarak yazıyorum. Burada 4 tam binde 4 demiş. O zaman 4 tam yazıyorum. Binde 4 olduğu için bakın önüne 2 tane 0 koyacağız. 300 tam yüzde 3. Bakın 300'ü yazıyorum. 300 tam yüzde 3. Bakın bunu da bu şekilde yazacağız. 22 tam yüzde 22'yi de yazılış olarak 22 tam yüzde 22 olarak yazmış olacağız. Evet sevgili öğrenciler, şimdi geldik test sorularına. Yine bu test sorularını önce kendiniz yapıp daha sonra videoyu oynatarak sonucunu kontrol edebilirsiniz. Gayet güzel bir çalışma olur. Bakın 7 tam 3 bölü 4'ün ondalıklı gösterimi hangisidir diye soruyor. Bakın paydamız 10 100 bin değil. 4'ü ben neyle çarparsam 10 olmaz ama 100 olabilir 25 ile. O zaman ben bunu 7 tam 25'te 3'ü çarpıyorum 75, 25'te 4'ü çarpıyorum 100. O zaman 7 tam %75 olarak yazmış oluyorum. Yani cevabımız Denizli olacak. 9. soru bakın 47 bölü 50. 2 ile çarptığım zaman bakın 50'yi 100 yapabiliyorum. 47 ile 2'nin çarpımı 94. 50 ile 2'nin çarpımı da 100. O zaman bunu 0 tam %94 olarak yazabiliriz. Diğer bir soruda bakın 16 bölü 400. Şimdi ben bunu bakın sadeleştirerek 400'ü 4'e bölersem 100 oluyor. Bakın 16 da 4'e bölünüyor. O zaman ben bunu 4 bölü 100 olarak yazabilirim. Bu da 0 tam %4, yani cevabımız Denizli olmuş olacak. 11. soruda bakın 34 bölü 200'de de yine sadeleştirme yöntemini kullanarak bakın ikisini de 2'ye bölüyorum. Burası 17, burası 100. O zaman 0 tam %17 olarak ifade ediyoruz. Yani cevabımız Adana.
12. soruda 2 tam %24 diyor. Bakın 2 tam yüzde dediği için virgülden sonra 2 basamak olacak. %24 Denizli olacak. 13. soruda 12 tam 10'da 8 diyor. O zaman 12 tam 10'da 8 bakın A seçeneğindeki gibi olacak. 14. soru bunun bu sefer okunuşunu soruyor. Bakın 7 tam olacak. 2 basamaklı olduğu için %7. O zaman aradığımız cevap Bolu olacak. 15. soru 20 tam binde 2, bakın 3 basamaklı olduğu için 20 tam binde 2 aradığımız cevap A seçeneği olacak. 16. soruda bakın 2, 4, 6, 8, 10 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parçası alınmış. O zaman ben bunu 0 tam 10'da 7 olarak yazabilirim. Cevabımız Denizli olacak. 17. soruda 1, 2, 3, 4, 5'e 1, 2, 3, 4, 5 kere 4 bakın 20 parça var. 4, 8, 12, 13 parçası boyalı. Şimdi bunun paydasını 100 ya da 10 yapmam lazım. Bakın 5 ile çarpıyorum. 13 ile 5'in çarpımı 65 bölü 100'den cevabımız 0 tam %65 yani Adana olmuş olacak. 18. soruda bakın 4 çarpı 10 40 yapar. O zaman buraya 40 tam diyeceğim. Onda birler basamağı 7, yüzde birler basamağı da 5. O zaman cevabımız 40 tam %75 ile Denizli olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik diğer teste. Nasıl gidiyor? Umarım faydalı oluyordur. Bakın burada da 12 bölü 100. Paydamız zaten 100 olduğu için 0 tam %12 olarak işlemi bulabiliriz. İkinci soruda 1 tam %3. Bakın şimdi buna dikkat edin. 1 tamı yazdım. 100 demek virgülden sonra 2 basamak ama 3 tek basamaklı olduğu için başına bir 0 ya da önüne bir 0 koyarak 1 tam %3'ü bu şekilde yazabiliriz.
Üçüncü soruda paydamı 100 yapmam lazım. 4 ile genişletiyorum bakın. 7 tam 4 bölü 100. Bunu da 7 tam %4 olduğu için 0,4 olarak ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. 7 tam %4 bakın Adana olacak. Yanlışlıkla Denizli'yi işaretledik. Dördüncü soruda 0 tam binde 207'yi kesir olarak yazmamı istiyor. O zaman 207'yi yukarıya bakın binde olduğu için de bu şekilde yazacağız. Yani aradığımız cevap Denizli olacak. Beşinci soruda 6 tam %3 bakın zaten kopyayı veriyor bakın. Okurken zaten kopyayı alıyorsun. 6 tam %3. O zaman 6 tam %3 bakın Bolu olacak. Altıncı soruda yukarıdaki ondalıklı gösterimin ondalıklı kısmındaki rakamların sayı değerleri toplamı soruyor. Bakın biz buraya tam kısım diyoruz. Şuraya ondalıklı kısım diyoruz. Yani 0, 3 ve 9'un rakamlarının toplamını soruyor soruda. O zaman aradığımız cevap 12 ile Denizli olmuş olacak. 7. soruda yukarıda verilenlere göre ABC toplamı dikkat edin en az kaçtır diyor. Şimdi ben bunu 3 tam 10'da 6 diye yazarsam bu en az olmaz. Çünkü bakın burada 6 ile 10 sadeleşebiliyor. Bir de bunları kendi arasında 2 ile sadeleştiriyorum. O zaman 3 tam 3 bölü 5 oluyor. Bakın en sade hali bu. Bunları topladığımızda da 11 ile en az olan cevaba ulaşmış oluyoruz. 8. soruda yukarıda verilenlere göre K ile L toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın bu 6 bölü 10'dur. 6 bölü 10'u 2 ile sadeleştirebilirim. O zaman 3 bölü 5. Bakın yani 3 ile 5'in toplamı en az 8 olacak. 8 şıklarda yoksa 16 olabilir. 16 şıklarda yoksa 24, yani 8'in bütün katları olabilir bakın. Burada 8'in tek katı olan 32 var. O zaman aradığımız cevap Denizli olacak. 9. soruda bakın 9 çözümleme yapmış bakın burada. 4 çarpı 100 zaten 400. Bir de burada 3 çarpı 1'den 3 var. Yani 403 tam. Onda birler basamağı bakın 7. Yüzde birler basamağı 2. O zaman ben bunu 403 tam %72 ile A seçeneği olduğunu söyleyebilirim.
Evet, geldik 10. soruya. Yukarıda verilen sayının onlar ve binde birler basamağında, bakın onlar basamağı birler onlar 6 ve binde birler basamağı onda birler, yüzde birler, binde birler. Sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. 6 ile 7'yi topluyoruz. Sayı değeri deyince çünkü rakamların kendisi oluyor. 13 ile cevabımız Denizli olacak. 11. soruda birler ve yüzde birler basamağındaki rakamların yine sayı değerleri toplamı diyor. Bakın birler basamağı 2, onda birler yüzde birler basamağı da 0. O zaman 2 ile 0'ın toplamı da 2, yani Adana olmuş olacak. 12. soruda yukarıda verilen ondalıklı gösterimde 8 rakamının basamak değerini soruyor. Bakın bunun basamak değeri onda birler, yüzde birler. O zaman ben bunu 0 tam %8 olarak yazabilirim. Yani aradığım cevap Adana olacak. Aşağıdaki ondalık gösterimlerde hangisinin yüzde birler basamağındaki rakam 5'tir? Bakın burada yüzde birler basamağı 0 eklersem bu değil. Burada yine yüzde birler basamağı 0. Bakın burada yüzde birler basamağı 5. Burada ise binde birler basamağı 5. O zaman aradığımız cevap Ceyhan olacak. 14. soru, yukarıda verilen rakamları ve virgülü birer kez kullanmak şartıyla oluşturulabilecek en küçük ondalıklı sayı. En küçük dediği için sıfırı bakın tamda kullanacağız. Sonra da küçükten büyüğe rakamları dizeceğiz. 0 tam binde 347 ile aradığımız cevap Denizli olmuş olacak. 15. soruda yukarıda verilen ondalıklı gösterimin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bura birler basamağı 3 çarpı 1 olacak. Bakın bunlar gitti. Sonra onda birler basamağı 4. Bakın ikisinde de var. Yüzde birler basamağı yok. Binde birler basamağı 9 olacağı için bu da gitti. Aradığımız cevap Bolu olmuş olacak. Evet, geldik 16. soruya. Yukarıda verilen ondalıklı gösterimde 3 rakamının bulunduğu basamak, bakın onda birler, yüzde birler. O zaman bu sorunun cevabı da Bolu olmuş olacak.
17. soruda bakın aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. 4 tam onda 3'ün yanına sağa yazılan sıfırın bakın bir anlamı yoktur. Yani bunlar birbirine eşittir. Bu doğru. Bakın burada da şurada sağa yazılan sıfırların hiçbir anlamı yoktur. 2 tam %5, 2 tam %5. Bu da doğru. Buraya bir sıfır atmış. Bunu atınca bakın 1 tam binde 7, 1 tam binde 7. Bu da doğru. Ama bakın buradaki sıfırı atamayız çünkü arada, o yüzden bu çünkü 5 tam %6'dır. Bakın böyle yazılır. 5 tam %6. Bu ise 5 tam onda 6. Bunlar aynı şey değildir. Cevabımız Denizli olacak. Geldik 18. ve son soruya. 236 bölü 100 kesin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın ben size bununla kısa bir yolunu öğretmiştim. Eğer bileşik kesir olursa 236'yı aynen yazıyorduk. 100 demek virgülden sonra 2 basamak 1, 2. O zaman 2 tam %36 ile F cevabı olmuş olacak. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Öğrencilerim benden yapmamı çok istedikleri bir hareket var. O hareketi yaparak videoyu bitiriyorum. Sü. Evet, herkese iyi çalışmalar diliyorum.